Arkadaşlar merhaba. Elastix santrallerde ses kaydı nasıl yapılıyor? Şimdi size onu göstereceğim. Buradan e, önce bir şu kurmuş olduğum dahiliyi sileyim. Buradan hemen bir tane yüz on dokuz diye bir dahili oluşturalım. Dahilimizin şifresini kopyalayalım. Dilimizi T R olarak seçiyoruz. Şimdi ben e, istiyorum ki bu yüz on dokuz dahilisi sadece dışarıdan, yani dış hattan gelen çağrılarda kayıt yapsın istiyorum. Ve bu dahilim dışarıya herhangi bir yere ararsa dış hat kullanarak ondan kayıt yapsın istiyorum. Ama içeride dahiller arası görüşme yaparken kaydetmesini istemiyorum. Çünkü santralımın yüklü olduğu sunucumun, e, veya bir makinede, bilgisayarda, bir masaüstü bilgisayarda yüklüyse, ben normalde kasalara yüklüyorum çünkü, hafızasını çok doldurmasını istemiyorum. O yüzden dahiller arası görüşmelerde kayıt yapmasını istemediğim için bunları never olarak seçiyorum. Daha sonra kaydediyoruz. Şimdi yüz on dokuzun, e, FreePBX ekranında da ben benim bir kodek sıralamam var. Ben onu seçiyorum. Bunu da kaydettik. Şimdi X-Lite'a gidelim. Bu dahilimizi ekleyelim. yüz on dokuz, yüz on dokuz şifremizi yapıştırıyoruz. yüz on dokuz. Buraya santralımızın I P'sini giriyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi ready diyor. Ee, dahilimiz hazır. Kendimi arıyorum. Alo, deneme bir iki üç.
Alo, deneme bir iki üç.
Şimdi görüşmeyi yaptım. Cep telefonumu aradım. Görüşmeyi yaptım, kapattım. Şimdi buradan P B X menüsünün altında Call, Calls Recordings var. Buraya giriyorum. Bakın gördüğünüz gibi yüz on dokuz saat yirmi iki elli dokuz bir görüşme yapmış, sekiz saniye sürmüş. Bunu download ediyorum. Download ettikten sonra burada out, yani dışarıya çıkış olarak yaptığım için out olarak, daha sonrasında da gördüğünüz gibi yanına numaramı, aradığım numarayı koydu. Hemen bunu deneyelim.
Alo, deneme bir iki üç.
Gördüğünüz gibi ses kaydı bu kadar. Ama dediğim gibi yüz on dokuz dahilisi sadece dış hattan gelen çağrıların ses kaydını yapar ve dışarıyı ararsa dış hat üzerinden onun kaydını yapar. Onun dışındaki dahili görüşmelerinde çağrı kaydı yapmaz.